Dürüst ol yani, benimle birlikte olmak zorunda değilsin. En mutlu anın.
En mutlu anım mı?
Aklına ilk gelen.
Aklıma ilk gelen en mutlu olduğum anım benim biliyorsun arkadaşlarımla gidip top oynamam. Halı saha, futbol.
Dönüm noktası mı senin için? Ama böyle bir akılda kalıcı bir şey olmalı.
Hayır.
O gün bir şey yaşamış olmalısın yani.
En mutlu. Hayır, mutlu olduğun anının diyorsun ama.
Ama yani o gün bir şey olmuş olmalı yani. Her
Paradan mutlu ol. <laughs> Çok keyif aldım. Para.
öyle bir şey değil bu ya. Yani mesela ya şöyle diyeyim, atıyorum işte bir doğum günün oldu.
Soruyu bir daha sor. Tamam, soruyu bir daha sor.
İşte doğum günümde arkadaşlarım gelmişti.
En mutlu anım.
O gün şöyle olmuştu, böyle olmuştu falan. Düşünsen aklına ne gelirdi?
Anım. Çok zor bir soru oldu lan bu. Birden sordun ya, hiç aklıma bir şey gelmedi.
İşte zaten önemli olan da o yani. Hazırlıksız yakalayacağız.
En mutlu olduğun anın. Ya çok vardır ya böyle.
Bir haber almışsındır, sevinmişsindir,
En mutlu olduğum.
evlenmişsindir, <laughs> düğünün olmuştur falan.
<laughs> Ya onlar hep mutlu olduğum anım yani.
Şaka yapıyorum. Yani hayır, tamam bu konuyu geçiyoruz ya, bu soruyu geçiyoruz.
Geç bunu ya.
Yani bir soruyu cevaplayamıyormuş. Ne yapıyormuş? Bir soruyu cevaplayamıyormuş.
Ne yapamıyormuş?
Zor sordun.